Böyle buyurdu Zerdüşt, Bölüm 2. Bu aralık akşam olmuş ve panayır karanlığa bürünmüştü. Halk dağılmıştı. Çünkü araştırma ve dehşet için bile bir yorulma vardır. Fakat Zerdüşt toprak üstünde yatan ölünün yanına oturdu ve düşünceye daldı. Böylece zamanı unuttu. Fakat sonunda gece oldu ve bir soğuk rüzgar yalnızın üstünden esmeye başladı. O zaman Zerdüşt ayağa kalktı ve kendi kendine şöyle dedi. Gerçekten Zerdüşt bugün güzel bir balık avı yaptı. Bir insan yakalayamadı fakat bir cenaze buldu. İnsanın varlığı korkunç, yine de anlamsızdır. Bir şaklaban onun yok olmasına neden olabilir. Ben insanlara varlıklarının anlamını öğretmek istiyorum. Bu anlam insanüstüdür. İnsan denen siyah bulutun yıldırımı. Fakat ben henüz onlara uzağım. Benim düşüncelerim onlara hitap etmiyor. İnsanların gözünde ben deli ile ölü arası bir şeyim. Gece karanlık, Zerdüşt'ün yolları karanlık. Gel, soğuk ve katı yoldaşım, seni ellerimle gömeceğim yere taşıyayım. Zerdüşt bunları kendi kendine söyledikten sonra ölüyü sırtladı ve yola koyuldu. Daha 100 adım gitmemişti ki yanına bir adam sokuldu ve kulağına bir şeyler fısıldadı. Hele bak, bu adam kuledeki şaklabandı. Zerdüşt diyordu. Bu şehirden uzaklaş. Burada çoğu kişi sana kin duyuyor. İyiler ve adiller senden nefret ediyorlar. Seni düşman sayıyorlar. Sana hor bakıyorlar. Hak dinin müminleri senden nefret ediyorlar ve seni halk için tehlike sayıyorlar. Sana gülmeleri hakkında hayırlı oldu. Gerçekten bir şaklaban gibi konuştun. Ölü köpeğe yanaşmak hakkında hayırlı oldu. Böylece alçalmak sayesinde bugün için yakayı kurtardın. Fakat bu şehirden uzaklaş. Yoksa yarın senin üstünden de atlarım. Bir canlının bir ölü üstünden atlayışı gibi. Bunu söyleyen kayboldu. Fakat Zerdüşt karanlık sokaklardan yoluna devam etti. Şehrin kapısında mezarcılarla karşılaştı. Bunlar fenerlerini Zerdüşt'ün yüzüne tuttular. Onu tanıdılar ve alay ederek dediler ki, Zerdüşt, ölü köpeği alıp götürüyor. Zerdüşt'ün mezarcı oluşu ne iyi. Çünkü biz ellerimizi bu leşle kirletmek istemeyiz. Zerdüşt şeytanın elinden lokmasını almak mı istiyor? Çok iyi. Afiyet olsun. Bari şeytan Zerdüşt'ten daha usta bir hırsız olmasa, şeytan ikisini de çalar, ikisini de yer. Bunu diyenler baş başa vererek gülüşüyorlardı. Zerdüşt buna bir şey demedi, yoluna devam etti. Ormanlar ve bataklıklar içinden 2 saat kadar yol aldıktan sonra aç kurtların uluyuşlarını duydu. Açlığını hissetti. Böylece içinde ışık yanan bir evin önünde durdu. Açlık beni haydut gibi bastırıyor. Açlık ormanlar ve bataklıklarda ve derin gece içinde beni bastırıyor.
Açlığın tuhaf kaprisleri var. Çok defa yemekten sonra gelir. Bugün bütün gün hiç gelmedi. Acaba nerede kalmıştı? Zerdüşt bunları diyerek evin kapısını çaldı. Elinde ışık tutan yaşlı bir adam çıktı ve sordu. Bu gelen kim? Uykumu bozan kim? Bir ölü ve bir diri, dedi Zerdüşt. Bana yiyecek ve içecek ver. Gündüz yemeği unuttum. Açları besleyen kendi ruhunu ferahlatmış olur. Hikmetin gereğidir bu. İhtiyar uzaklaştı fakat az sonra yine geldi. Zerdüşt'e ekmek ve şarap getirmişti. Burası açlar için kötü bir yerdir, dedi. Onun için burada oturuyorum. İnsan ve hayvan bu terk edilmişliğe uğrar. Fakat yoldaşına da yiyecek ve içecek ver. O senden daha yorgun. Zerdüşt cevap verdi. Yoldaşım ölüdür. Ona yedirmek çok güçtür. İhtiyar mırıldanarak bana ne dedi? Kapımı çalan verdiğimi almalı. Yiyin ve rahatınıza bakın. Zerdüşt bundan sonra 2 saat daha yol aldı. Yola ve yıldızların ışığına kendini bıraktı. Çünkü o gece yürümeye alışıktı ve uyuyanların yüzüne bakmayı severdi. Fakat tan yeri ağrırken kendini kuytu bir ormanda buldu. Hiçbir yol görünmüyordu. Orada ölüyü bir ağaç kavuğunun içine yerleştirdi. Çünkü onu kurtlardan korumak istiyordu. Kendisi de toprak ve yosun üzerine uzandı. Az sonra yorgun bir vücut ve sakin bir ruhla uyuyakaldı. Zerdüşt uzun zaman uyudu. Uyku içinde yalnız sabahı değil kuşluğu da geçirmişti. Fakat sonunda uyandı. Ormana ve sakinliğe hayretle baktı. Sonra birden kara görmüş bir denizci gibi hızla doğruldu ve bir sevinç çığlığı kopardı. Çünkü yeni bir gerçeğe ermişti. Kendi kendine şöyle dedi. Gözümde bir ışık çaktı. Ölülere ve istediğim yere taşıyabileceğim cenazelere değil, canlılara ve yoldaşlara ihtiyacım var. Kendi arzularıyla ve benim istediğim yere kadar beni izleyen canlı yoldaşlara muhtacım. Gözümde bir ışık çaktı. Zerdüşt halka değil, havarilere seslenmeli. Zerdüşt bir sürünün çobanı ve köpeği olmamalı. Sürüden birçoklarını ayartmak. Ben işte bunun için geldim. Halk ve sürü varsın bana kızsın. Çobanlar Zerdüşt'e haydut desin. Ben onlara çoban diyorum. Onlar kendilerine iyiler ve adiller diyorlar. Ben onlara çoban diyorum ama onlar kendilerine hak dinin müminleri diyorlar. Şu iyilere ve adillere bakın. En çok kimden nefret ediyorlar? Kendilerinin değer tablosunu kırandan, parçalayandan. Fakat o yaratıcıdır. Yaratıcı yoldaşlar arar, ölüler aramaz. Sürü ve müminler de aramaz. Yaratıcı yeni levhalar üstünde yeni değerler yaratacak ortaklar arar. Yaratıcı yoldaşlar ve hasat ortakları arar çünkü her şey onda hasada olgundur. Fakat onun 100 orağa ihtiyacı vardır. Bunlar olmayınca başaklarını döker ve üzülür. Yaratıcı yoldaşlar arar.
Oraklarını bilemesini bilenler arar. Bunlara yırtıcı diyecekler, iyi ve kötüyü yok edici diyecekler. Fakat onlar hasat yapanlar ve bayram edenlerdir. Zerdüşt yaratma ortağı arıyor. Zerdüşt hasat ve bayram ortağı arıyor. Onun sürüler, çobanlar ve ölülerle işi ne? Ey benim ilk yoldaşım, hoşça kal. Seni ağaç kavuğuna iyice gömdüm ve kurtlardan iyice sakladım. Fakat senden ayrılıyorum. Vakit geç. İki sabah arasında ben bir gerçeğe vardım. Ben çoban ve mezarcı olmamalıyım. Artık bir daha halkla da konuşmayacağım. Bir ölüye de son defa seslenmiş oluyorum. Yaratanlara, hasatçılara ve bayram edenlere katılacağım. Onlara gök kuşağını ve üstün sana çıkaran merdivenleri göstereceğim. Şarkımı yalnızlara ve çift yalnızlara söyleyeceğim. İşitilmemiş şeyler için kulağı olanın kalbini mutlulukla dolduracağım. Ben hedefime varmak istiyorum. Ben kendi yolumu yürüyorum. Gecikenler ve mızmızlar üzerinden atlayıp geçeceğim. Böylece benim yürüyüşüm onların batışı olacak. Zerdüşt bunları kendi kendine söylerken öğle olmuştu. Bu sırada bir şey arar gibi göklere baktı. Çünkü başının üstünde bir kuşun keskin çığlığını duymuştu. Bu kimdi? Havada bir kartal geniş daireler çizerek uçuyordu. Boynuna bir yılan, av gibi değil, bir dost gibi asılmıştı. Çünkü yılan kartalın boynuna sarılmıştı. "Bunlar benim hayvanlarım," dedi Zerdüşt ve gönülden sevindi. Yeryüzünün en gururlu hayvanı ile en akıllı hayvanı. Bunlar haber almaya çıkmışlar. Haber almak istiyorlar. Zerdüşt sağ mı gerçekten? Ben hala yaşıyor muyum? İnsanlar arasında olmak, hayvanlar arasında olmaktan daha tehlikeli. Zerdüşt tehlikeli yollardan yürüyor. Bana hayvanlarım yol göstermeli. Zerdüşt bunları söylerken ormandaki Aziz'in konuşmasını hatırladı. İçini çekerek kendi kendine şöyle dedi. Daha akıllı olabilsem, yılanım gibi çok akıllı olabilsem. Fakat olanaksız bir şey istiyorum. Onun için gururumdan daima aklımla beraber yürümesini dileyeyim. Ve bir gün aklım beni terk ederse, ah o kaçmayı sever. O zaman gururum deliliğimle beraber uçmalı. Zerdüşt'ün inişi böyle başladı. Zerdüşt'ün seslenişleri üç değişme üstüne. Size ruhun üç değişmesini anlatacağım. Ruhun deve, devenin arslan ve sonunda arslanın çocuk oluşunu. Saygılı, dayanıklı ve kuvvetli bir ruhun ağır yükleri vardır. Onun kuvveti daima ağırı ve en ağırı ister. Ağır nedir? Dayanıklı ruh böyle sorar. Deve gibi diz çöker ve iyi yüklenmek ister. Yiğitler, en ağır şey nedir ki omzuma alayım ve kuvvetime sevineyim?
Her türlü cefayı çekebilen ruh böyle yapar. Kibrini zedelemek için alçalmak mı, hikmetiyle alay için deliliğini belli etmek midir? Yoksa zaferini kutlayan bir davadan ayrılmak, ayartıcıyı ayartmak için yüksek dağlara çıkmak mıdır? Akıl erdirmenin çayır ve otu ile geçinmek ve gerçeğin aşkıyla ruhta açlık çekmek midir? Hasta olmak ve teselliye geleni geri çevirmek ve senin istediğini hiçbir zaman duyamayan sağırlarla dostluk yapmak mıdır? Bizi hor görenleri sevmek ve bizi korkutmak isteyen hayalete el uzatmak mıdır? İçinde gerçek var diye kirli sulara dalmak ve soğuk kurbağaları, sıcak yengeçleri itememek midir? Bütün bu en güç şeylere dayanıklı bir ruh yüklenir. Yükünü almış ve çöl yolunu tutan bir deve gibi o da kendi çölüne doğru yürür. Fakat en ıssız çölde ikinci değişimi olur. Ruh arslanlaşır. Hür olmak ve kendi çölünde egemen olmak ister. Burada son efendisini arar. Son tanrısına düşman olmak ister ve zafer için büyük devle boğuşmak diler. Artık ruhun efendi ve tanrı olarak tanıyamadığı büyük dev nedir? Büyük devin adı sen yapmalısındır. Fakat arslanın ruhu ben isterim der. Sen yapmalısın, onun yolunda altın kıvılcımlarıyla parlayan pullu bir hayvandır. Ve her pulun üstünde altın bir parıltı ile sen yapmalısın parıldar. Bu pulların üstünde binlerce yıllık değerler parıldar ve devlerin en güçlüsü şöyle der. Bütün değerler bende parıldar. Bütün değerler yaratılmıştır ve bütün yaratılmış değerler benim. Ve gerçekten artık ben isterim egemen olmalıdır. Dev böyle söyler. Kardeşlerim, ruhun arslanlaşmasına ne gerek var? Dayanıklı ve saygılı yük hayvanı neye yetmez? Özgürlüğe ermek ve göreve karşı da kutsal bir hayır diyebilmek. Kardeşlerim, işte bunun için arslan gereklidir. Yeni değerlere hak kazanmak, bu dayanıklı ve saygılı bir ruh için almaların en korkuncudur. Gerçekten de bu, onun için bir el koymadır ve bir yırtıcı hayvan işidir. Bir zamanlar o en kutsal şey olarak sen yapmalısını seviyordu. Şimdi sevgisinden özgürlük çalabilmek için her şeyde cinnet ve keyiflik bulabilmelidir. Bu el koyma için arslana ihtiyaç vardır.
Fakat söyleyin kardeşlerim, arslanın yapamayıp da çocuğunun yapabildiği şey nedir? Yırtıcı arslan niçin çocuğa dönüşmelidir? Çocuk bir günahsızlık, temizlik ve bir unutmadır. Bir yeni başlama, bir oyun, kendiliğinden yuvarlanan bir tekerlek, bir ilk hareket ve kutsal bir evettir. Evet kardeşlerim, yaratıcının oyunu için kutsal bir evet gereklidir. Ruh şimdi kendi iradesini ister ve dünyayı kaybeden kendi dünyasını kazanır. Size ruhun üç değişmesini söyledim. Ruh nasıl deve oldu, deve nasıl arslanlaştı ve en sonunda arslan nasıl çocuk oldu. Zerdüşt böyle dedi. Bu Alaca İnek denen şehirde oluyordu. Erdem kürsüleri üstüne. Zerdüşt'e uyku ve erdem hakkında çok iyi şeyler söyleyen bir bilgini övdüler. Bundan dolayı o çok saygı ve kabul görürmüş ve bütün gençler kürsüsünün etrafında toplanırlarmış. Zerdüşt bu bilgine gitti ve kürsüsünün önüne oturdu. Bilgin şöyle diyordu. Uykuya karşı saygı ve utanç duymalı. İşin başı budur. Kötü uyuyanların ve gece uyanık duranların yolundan çekilin. Hırsız bile uykuya karşı utanç duyar. Hırsız hep gece sessizce çalar ve kaçar. Fakat gece bekçisi utanmazdır. Utanmazca düdüğünü taşır. Uyku kolay bir sanat değildir. Onun hatırı için bütün gün uyanık durmak gerekir. Gündüzün kendini 10 defa yenmelisin. Bu iyi bir yorgunluk verir ve ruhun uyuşturucusudur. Yine 10 defa kendinle barışmalısın. Çünkü yenme acıdır ve barışmayan kötü uyur. Gündüz 10 gerçek bulmalısın, yoksa gece de gerçeği ararsın ve ruhun aç kalır. Gündüz 10 defa gülmeli ve neşelenmelisin. Yoksa geceleyin mide, bu keder babası seni rahatsız eder. Bunu bilen azdır. İyi uyumak için bütün erdemlere sahip olmak gerekir. Yalan yere tanıklık mı? En yakınındaki kıza şehvet mi duyacağım? Bütün bu düşünceler uykuyu bozar. Bütün erdemlere sahip olsan bile bir şeyi iyi anlamalı. Bizzat erdemleri de tam zamanında uykuya yollamalı. Ta ki bu uslu dişiler senin yüzünden birbirleriyle didişmesinler. Tanrı ile ve komşu ile barış. Bu iyi uykunun şartıdır. Komşunun şeytanı ile de barış halinde olmalı. Yoksa geceleyin senin çevrende dolaşır. Benim için en iyi çoban koyununu en yeşil yamaca sürendir. İyi uyku ile bu bağdaşır. Ne çok şeref ve ne büyük servet isterim. Bu zihni karıştırır. Ama iyi bir ün ve küçük bir kasaya sahip olunmayınca da iyi uyunmaz.
Küçük bir topluluk bence kötü topluluktan daha geçerlidir. Yeter ki tam zamanında gitsin ve gelsin. İyi uykunun bir şartı da budur. Kafaca yoksul olanlar da hoşuma gider. Bunlar uykuyu kolaylaştırır. Hele kendilerine sürekli hak verirlerse mutludurlar. Erdemlerinin günü böyle geçer. Gece olunca uykuyu çağırmaktan çekinirim. Erdemlerin efendisi olan uyku çağrılmak istemez. Aksine gündüzün ne yaptığımı ve ne düşündüğümü hatırlarım. Bir inek gibi sabırlı, geviş getirerek sorarım. Senin 10 zaferin nelerdi ve kalbime huzur veren 10 barışma, 10 gerçek, 10 gülme nelerdi? Bunları düşünürken ve bu 40 düşünceye dalarken erdemlerin efendisi olan uyku çağrılmadan birdenbire beni bastırır. Uyku göz kapaklarıma dokunur. Orası ağırlaşır. Uyku ağzıma dokunur. Orası açık kalır. Gerçekten bu hırsızların en sevimlisi yumuşak ökçekler üstünde gelir ve düşüncelerimi çalar. O zaman şu ders kürsüsü gibi budala kala kalırım. Ama artık uzun zaman ayakta kalamam. Artık yatarım. Zerdüşt bilginin bu sözlerini duyunca kendi kendine güldü. Çünkü gözünde bir ışık çakmıştı, kendi kendine şöyle dedi. Bu 40 düşünceli bilgin bence bir delidir. Fakat sanıyorum ki uykuyu iyi anlıyor. Bu bilginin yakınında olanlara ne mutlu. Çünkü böyle bir uyku bulaşıcıdır. Kalın duvarlar arasında bile bulaşır. Öğüt kürsüsünde bile bir büyü var. Gençlerin bu erdem söylevcisinin karşısında oturmaları boşuna değilmiş. Onun hikmeti şu: iyi uyumak için uyanık durmak. Ve gerçekten hayatın bir amacı olmasa ve bir saçmalık seçmem gerekirse bence seçilmeye en layık bu olurdu. Zamanında erdem öğreticileri aranırken neler istendiğini şimdi tam açıklığıyla anlıyorum. İyi bir uyku ve uyuşturucu etkisi yapan erdemler aranıyordu. Bütün bu övülen kürsü din öğütleri verenlerin hikmeti rüyasız bir uykuydu. Onlar hayat için başka bir anlam tanımıyorlardı. Bugün de bu erdem öğütleyicisi gibi düşünen bazıları var. Hatta onlar bu kadar içtenlikli bile değiller. Fakat onların zamanı geçmiştir. Artık uzun zaman ayakta kalamazlar. İşte yatıyorlar bile. Bu uykucular mutludurlar. Çünkü yakında başları düşecektir. Zerdüşt böyle dedi. Öte dünyalılar üstüne. Zerdüşt de bir zamanlar bütün öte dünyalılar gibi insanın ötesi kuruntusuna kapıldı. O zaman bana dünya ızdıraplı ve eziyet çeken bir tanrının eseri gibi görünüyordu.
O zaman bana dünya bir rüya ve bir tanrı şiiri gibi görünürdü. İlahi bir memnun olmamışın gözleri önünde bir duman gibi görünürdü. İyi ve kötü, haz ve elem, ben ve sen, yaratıcının gözleri önünde renkli bir duman gibi görünürdü bana. Yaratıcı kendisinden uzaklaşmak istiyordu. O zaman dünyayı yarattı. Acı çeken için ızdırabından uzaklaşmak ve kendini kaybetmek çılgın bir haz verir. Bir zaman dünya bana çılgın bir haz ve bir kendini kaybetme gibi görünürdü. Bu dünya sonsuz, sonsuz bir çelişkinin örneği, mükemmel olmayan bir örneği. Mükemmel olmayan yaratıcı için çılgın bir haz. Dünyayı bir zamanlar böyle görüyordum. Böylece ben de bütün öte dünyalılar gibi insanın ötesi kuruntusuna kapıldım. Gerçekte insanın ötesi nedir? Ah kardeşlerim, benim yarattığım bu tanrı bütün tanrılar gibi bir insan eseri ve kuruntusuydu. O bir insandı, hatta zavallı bir insan ve bir ben. Bu bana kendi kül ve alevimden geliyordu. Bu hayalet bana gerçek öte dünyadan gelmiyordu. Ne oldu kardeşlerim? Ben kendimi, ızdırap çekeni, yendim. Kendi külümü dağa taşıdım ve kendimi daha parlak bir alev buldum. Ve bakın, o zaman derhal hayalet kayboldu.